Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımızda, laptopumuzda arkadaşlar nasıl İriun webcam veya kameranızı nasıl açabileceksiniz, nasıl aktif hale getirebileceksiniz veya nasıl kapatabileceksiniz, bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımızda şu an şu şekildeyiz. Klavyemize geldik arkadaşlar. Burada F1 bölümünden arkadaşlar kamera olan yeri buluyoruz. Kamera logosu olan. Bu F10'un yanında arkadaşlar bende. Bazı bilgisayarlarda F9, F7, bazı bilgisayarlarda F11, F12 oluyor arkadaşlar. Değişiyor yani. Peki biz bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Nasıl aktif edeceğiz? Nasıl kapatacağız? Onu göstereceğim. Arkadaşlar işimiz hem burada hem de o F10'da arkadaşlar. Benim bilgisayarım Monster Abra A5 arkadaşlar. O yüzden F10'dadır büyük ihtimal. Sizde de eğer Abra Monster'sa F10'a tıklayarak halledebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle bir parmağımı getirdim FN'ye arkadaşlar. Şu Windows tuşunun yanındaki FN'ye arkadaşlar. CTRL ile Windows tuşunun arasındakine. FN'ye koydum arkadaşlar. Bir de F10'a tıkladım arkadaşlar. Şunu bir kere tıklıyorum. Açıldı, kapandı. Açıldı, kapandı arkadaşlar. Şu şekilde bilgisayarımızda da yansıyor. Gördüğünüz üzere. Şu an kapalı, şu an açık arkadaşlar. Eğer açarsanız arkadaşlar kamera bölümünde de bir ışık yanacaktır arkadaşlar. O zaman da arkadaşlar kameranızın açıldığını aktif bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Açıldığını oradan anlayabilirsiniz. FN ve F10 tuşları arkadaşlar bazı bilgisayarlara göre değişiklik gösterebilir. Teşekkürler, iyi günler.